Heh, benim bildiğim bu bakırlar muayyen aralıklarla kalaylanır. Bu ne? Bu ne Allah aşkınıza? Hiç bunlara bakmamışsınız bile siz.
Ay Nuh Nebi'den kalma şey, baksak ne bakmasak ne?
Süheyla, vır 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 konuşuncaya kadar azıcık bir kadınlık öğren be çocuğum. Meltem, senden umudum var. Vallahi benim baş yardımcım sensin. Yaman. Ha?
Tamam. Eyvah, çekeceği var desene.
Süheyla Hanım nereye kaçıyorsunuz acaba? Kambersiz düğün olur mu? Benim ikinci yamağımsınız. Hadi, hadi, hadi. Şu otlar yıkansın. İşe, işe. Oğlum burada, oğlum.
Aa.
Ne ağası? Benim aslanım ikinci defa dirilmedi ya. Anasını özlemiş. Hadi bakalım. Harika bir kahvaltı olacak. Herkes işinin başına. Haydi, haydi.
Anneciğim, ne kadar güzel olmuşsun.
Yani hiçbir şey beğenmeyen sen böyle söyleyince inanasım geldi şimdi.
Aa, benim söylememe gerek bile yok. Sen hep çok güzelsin.
Canım
Ama sanki bugünkü güzelliğinin böyle başka bir şeyle alakası var.
benim. Hastalık bahanesiyle babanı eve çağırmanla alakalı olabilir mi acaba?
Gerçekten hastayım. Yani dün bir kırıklık vardı.
İyi bari. Neyse hadi aşağı inelim şimdi babaannem bozulur. Suna, hadi yine içine düştün telefonun.
Tamam. Günaydın.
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 Günaydın canım.
Günaydın.
Ablam bir güzelleşmiş mi?
Dün gece ne olduysa.
Ne oldu? Neye güldünüz?
Ne yapacağım Bekir?
Gülendam Sultan,
Efendim?
bu çakçaklar benim için mi?
Ha tabii ya. Tabii hepsi senin için. Hadi git oradan. Her şey oğlum için, her şey.
Maşallah bu sabah herkes formunda.
Yani bu neşenin kaynağı eğer babamsa ben her gün hasta olurum.
Aa, senin hasta olmanla babanın burada olması arasında ne ilişki var anlamadım.
Ben çağırdım. Hasta oldum gel dedim. Bak sen. Sahi nerede babam?
Gelir, gelir birazdan. Çakçakların kokusunu aldı mı gelir.
Afiyet olsun. Şimdi Zühre söyledi, Cezayir reisi bekliyor musunuz? O sabaha karşı çıktı. Ama kahvaltıdan sonra geri gelecekmiş.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.